Dilek Taşı dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? En çok merak edilen dizilerimizden birisi Dilek Taşı dizisi arkadaşlar. Tabii ki de dizinin reytinglerinde şu an herhangi bir yükselme gözlenemedi ama arkadaşlar dizi gayet iyi bir yere doğru devam ediyor diyebiliriz. Peki kimler Dilek Taşı dizisini severek takip ediyor? Hatta yayınlandığı günden beri izleyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ayrıca dizimiz hiçbir zaman bitmesin isteyenler fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü dizimiz bu sezon son olabilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Yani önümüzdeki sezona devam etmez diye düşünüyorum. Tabii ki de bu reytinglere bağlı. Bizler dizimizi takip edersek, reytingler de yüksek olursa arkadaşlar dizimiz önümüzdeki sezona sarkar. Tabii ki de her şey reyting dediğim gibi. Bakalım önümüzdeki bölümde Harun Rono ölerek diziye veda mı edecek? Biliyorsunuz arkadaşlar Figen'in annesi bir anda çıka geldi. Tabii ki de nereden geldiği bilinmiyor. Daha önce neden gelmedi? Tabii ki de Dündar'ın evinde bir kişi hapis hayatı yaşıyor arkadaşlar. Odada kilitli bir şekilde. Tabii ki de bu Fatma olabilir. Yani Figen'in annesi olma olasılığı var. Bir diğer ihtimal ise arkadaşlar Efkan ve Dündar'ın Efkan'ın annesi olma olasılığı var arkadaşlar. Dündar'ın da eşi olma olasılığı var. Tabii ki de bu iki ihtimalden biri. Üçüncü bir ihtimalde tabii ki de değerlendirilebilir. Fikir ve düşüncelerinizi sizler de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.